Temsilcilerimiz için Avrupa haftası. Son hafta 3'te 3 yapan temsilcilerimiz için yeni bir hafta başlıyor. İsterseniz bu maçlara bir göz atalım. Bu akşam başlıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray Ajax'a konuk olacak. Amsterdam'da olan maç saat 9'da başlayacak. Son maçında Bodo'yu 3-1 mağlup eden Galatasaray 6 puanla 16. sırada. Rakibi Ajax için ise işler çok ters gidiyor. Şampiyonlar Ligi'nde 36. durumundalar. Yani sonuncu. 3 maçta 3 mağlubiyet aldılar. Son maçta da Chelsea'ye 5-1 mağlup oldular. Fenerbahçe de yarın UEFA Avrupa Ligi'nde Victoria Pilsen deplasmanına gidecek. 3 maçta 6 puan toplayan Sarı Lacivertliler şu anda 14. sırada bulunmakta. Rakibi Victoria Pilsen ise 3 maçta 7 puan topladı ve şu anda 5. sırada bulunmakta. Yarın aynı zamanda Samsunspor Konferans Ligi'nde Hamrun'a karşı oynayacak. 2'de 2 yapan Samsunspor 6 puanla 4. sırada. Rakibi Hamrun ise 2 maçta 2 mağlubiyet aldı ve şu anda 32. sırada. Peki ya sizce takımlarımız bu hafta kaç puan toplayabilecek? Skor tahminlerini yorumlara yazın.